Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Mektûbât-ı Es'ad-ı Erbilî adlı kitabımızın 91. mektubu ile birlikteyiz. Cenab-ı Hak birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. En büyük hayalim olan durumlarınızı, huzur ve selametinizi müjdeleyen ve samimiyet, dostluk ve sonsuz sevginizi gösteren bir mektubunuzu alıp okuyarak haz duydum. Cenab-ı Halik-i Azim ve Vahib-i Rahim'e teşekkür eyledim. Bildiğiniz gibi yola çıkan yolcu daima bir noktada bulunmaz. Menzilden menzile yol aldıkça her makasa has olan etvar ve halleri müşahede eder ve bu gibi durumların iyi ve kötüsünü ayırt edebilmek için mürşide ve ikinci şart olarak şeriata müracaat eyler. Şeriat noktasından bakıldığında reddedilmeyen hallere makbul gözüyle bakılabilir. Dolayısıyla işaret etmiş olduğunuz durum hamdolsun şaibe ve bulanıklıktan uzaktır. Şükrü gerekli kılmaktadır. Bundan dolayı madem ki faziletli Hoca Yekta Efendi biraderimizle de görüşmek kolaydır, bazen onunla sohbet ederek fikir alışverişinde bulununuz. Çünkü o zatın tecrübelerine ilave olmak üzere ilmi güçleri de mükemmeldir. İnşallahü Teala faydadan hali olmaz. Cenab-ı Allah cümlemizi şeytanın hile ve tuzaklarından muhafaza buyursun. Amin. Değerli dostlar, Esad Erbili Hazretleri ana hatlarıyla bu mektubunda şu hakikatleri dile getirdi. Bir salik yani maneviyat yolcusu bir halden diğer bir hale tıpkı bir yolcu gibi ilerlemektedir. Bu ilerleyişinin, gelişiminin ve değişiminin farkında olmalıdır. Bu ilerlemede müşahede edilen hallerin iyi veya kötü olduğunu anlayabilmek için bir mürşidi kamile, bir de sağlam bir din bilgisine ihtiyaç vardır. Esad Erbili Hazretleri bu noktayı vurgulamış oldular. Yine mektuplarında kendileri bir salikin, maneviyat erinin manevi halleri tecrübe etmiş kimselerle tecrübe ettiği halleri paylaşması gerektiğini ve istişare neticesinde elde edilen fikre göre hareket edilmesinin uygun olacağını ifade ettiler. Diğer birçok mektubunun sonunda olduğu gibi sözlerinin sonunu dua cümleleriyle süsleyerek bu güzel yöntemi bize bir emanet olarak tavsiye etmiştir. Cenab-ı Hak Esad Erbili Hazretleri'nin bu mektubunda dile getirmeye çalıştığı hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.